Selamlar arkadaşlar, ben Caner. Daha önce kutu açılışı yaptığım Razer BlackShark V2 Pro'yu bir ay kullandıktan sonra incelemesini ve deneyimlerimi size aktaracağım. İlk olarak kulaklığın genel özelliklerinden bahsedeyim. Kulaklığın üzerinde solda sesi yükseltip alçaltabileceğiniz çevirmeli bir düğme bulunuyor. Sol tarafın tam arkasında kulaklığı açıp kapatabileceğiniz bir düğme. Hemen yanında mikrofonu açıp kapatabileceğiniz bir düğme daha. Onun yanında micro USB kulaklığı şarj etmeniz için bir soket. Yanında telefon konsollara bağlayabileceğiniz AUX çıkışı mevcut. Kulaklık bağlantısını HyperSpeed 2.4 GHz kablosuz bağlantı sağlıyor. Kulaklık kullanımda iletişimde gecikme gibi aksaklıklar yaşatmadı. Kablosuz şekilde kablolu performansında diyebilirim. Daha önceden kullandığım kablolu kulaklıklara nazaran kablosuz olması büyük bir artı. Hoparlör ses gücünü Triforce Titanium 50 mm sürücülerden alıyor. Sürücülere Triforce demelerinin sebebi sanki 3 farklı hoparlör konumlandırılmış hissiyatı. Üst taraftan mid, orta bölgeden tiz, alt bölgeden de bas vermesi. Tabi bunu kulaklığı kafanıza taktığınızda tam olarak hissettirmeden sesi iletmesi. Bu da bir başarı. 12 Hz'de 28 kHz frekans tepkisi, 50 mm sürücüler oyunlarda, filmlerde ve müziklerde tam olarak istediğinizi almanızı sağlıyor. 100 desibel kadar ses çıkartabiliyor. Neredeyse elektrikli testere sesi. Mikrofondan bahsedecek olursak, Hyper Clear Super Cardioid. Super Cardioid demelerinin sebebi normal kardioid mikrofonlara göre daha fazla dış sesi izole edebiliyor. Yeni yayına başlayacak arkadaşlara bile mikrofon yeterli gelebilir. Razer Snaps 3 aracılığıyla mikrofonu tam kontrol edebiliyorsunuz. Sizlere mikrofon testini de karşılaştırmanız için iki farklı mikrofon ile aktaracağım.
Selamlar arkadaşlar. Şu an sesimi Razer BlackShark V2 Pro'dan duyuyorsunuz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayınız. Selamlar arkadaşlar. Şu anda sesimi Razer'ın bir önceki kablosuz kulaklığı Razer Nari'den duyuyorsunuz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayınız.
Selamlar arkadaşlar. Şu anda sesimi Elgato firmasının yayıncılar için ürettiği Elgato Wave 3 mikrofonundan duyuyorsunuz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayınız.
Kulaklığın pedlerinde Flowkit hafızalı köpük kulak yastıkları kullanılmış. Nefes alabilen ve dışarıdaki sesleri izole eden kulaklık ter ve ısınmaların önüne geçiyor. Kullanırken kesinlikle terletme yaşatmadı. Fakat dış sesleri tamamen izole edemiyor. Kulaklıktan ses almaya başladıktan sonra ses izolasyonu sağlıyor. Onun haricinde gözlük vesaire kullanıyorsanız kulaklık pedleri rahatsız etmiyor, baskı yaratmıyor. Ses verirken kullandığı teknoloji THX Spatial Ses. 360 derece nokta konum doğrusallığı yaratmaya çalışan bir teknoloji. Özellikle FPS oyunlarında arkadaşınızın ya da rakiplerinizin yakın veya uzak, sağda veya solda nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Kulaklık hakkındaki kendi yorumlarım. Kablosuz olmasından dolayı günde 2-3 saat kullanım ile bir haftaya çıkartabiliyorsunuz. Kulaklığın memnun etmeyecek bir tarafı yok. Ses izolasyonu tam olarak istiyorsanız deri kulaklık pedi olması gerekir. Bu da fazlasıyla terleme yaratacaktır. Ama sağladığı izolasyon bence yeterince tatmin edecektir. Malzeme kalitesi mat ve sağlam duruyor. Parmak izlerinizi üzerinde tutmuyor. Yağlı ellerle ellemedikçe tabi. Eğer bütçeniz var ise oyun, film ve müzikte kablosuz rahatlığını tatmak istiyorsanız, yayına yeni başlayacaksanız, kablosuz bir kulaklık arıyorsanız bu kulaklığı kesinlikle düşünmelisiniz.